Şimdi 3 tane önemli finans kitabı hakkında yorum ve düşüncelerimi paylaşacağım. Aynı zamanda bu 3 kitabı tavsiye ediyorum. Birinci kitabımız Robert Kiyosaki'den Zengin Baba Yoksul Baba kitabı. Çok satan bir kitap zaten. Birçok kitapçıda görmüş olabilirsiniz Zengin Baba Yoksul Baba kitabını. 1990'ların sonunda basılan bir kitap. Birkaç yıl içinde Türkçe'ye çevrilmiş ve yurt dışında da bizim ülkemizde de milyonlarca okundu. Şimdi finans kitapları aslında Robert Kiyosaki'nin bu kitabına kadar çok az kişinin okuduğu kitaplardı. Ama bu kitapla beraber herkes biraz finans, biraz borsa kitapları okumaya başlıyor. Robert Kiyosaki'nin bu kitabı. Şimdi yazarımız burada 1950'li ve 60'lı yıllarda Amerika'nın Hawaii adasında çocukluğunu, ön ergenliğini geçirmiş birisi. Ve Robert Kiyosaki Japon asıllı bir Amerikalı aslında. Soy isminden anlaşılacağı gibi. Çocukluk döneminde okul arkadaşı Mike'ın babası bir girişimci, ticaret adamı. Kendi babasıysa bağlı bulundukları bölgede bir eğitim müdürü. Bizdeki ilçe milli eğitim müdürü gibi bir şey. Ve iki farklı baba figürünü sürekli küçüklükten itibaren gözlemliyor ve bunların ikisi paraya çok farklı bakıyor. Yani mesela bir tanesi, yani Robert Kiyosaki'nin kendi öz babası para hakkında konuşmayı ayıp buluyor. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi. Yani Türkiye'de de mesela para hakkında çocuklarla konuşulmaz veya akrabalarla para, finans, borsa konuşmak ayıptır gibi şeyler var. Yani şimdi Türkiye'de de benzer bir yaklaşım var. Ama Robert'ın okul arkadaşı Mike'ın babası tam tersine sürekli para hakkında konuşan, çocuklara bir şeyler öğretmek istediği zaman para üzerinden öğretmeyi deneyen bir baba. Robert'ın bu iki baba figürünü sürekli karşılaştırarak, bu iki baba figürünün yaptığı finansal hamleleri sürekli karşılaştırarak aslında okuyucuya parayı nasıl yönetmemiz gerektiğini öğrettiği bir kitap. Zengin Baba Yoksul Baba kitabı. Kitapta yoksul baba denilen kişi, yani paraya mesafeli, parayı e, böyle konuşmayı bile ayıp bulan bizdeki tipik bir memur, ortalama Türkiye'deki memur kafasındaki birisi aslında sürekli yanlış finansal hamleler yaparak emekli olduğu zaman borçlu bir şekilde emekli oluyor. Yani çocuklarına miras bırakamıyor ama diğer baba figürü sürekli para konusunda, finans konusunda, ticarette değişik hamleler yapıyor. E, iki farklı şey olarak her şeyi sınıflandırıyor. Aktif ve pasif olarak. Yani zengin baba karakterinin aktif ve pasifleri var. Mesela zengin babaya göre otomobil sahibi olmak pasif bir yatırım. Otomobil bir gider kalemi. Ama bir yatırımda bulunmak, örneğin bir dükkan açmak, onu kiraya vermek veya Bir borsada hisse almak, bunlar hep aktifler. Yani aslında zengin baba şöyle düşünüyor. Zengin olmak istiyorsan aktifleri alacaksın. Pasiflerden uzak duracaksın. Sadece bu zengin babanın taktiği. Ama burada önemli olan nokta şu. Neyin aktif, neyin pasif olduğunu iyi ayırt etmek gerekiyor. Zengin Baba Yoksul Baba kitabında nakit akışı ölçüm çeyreği tabloları var. Aktifler, pasifler sütunları var. Bunlar finansal okuryazarlık için çok önemli şeyler. Bunun dışında Zengin Baba Yoksul Baba kitabının en önemli savunduğu şey: zenginler para için çalışmaz. Yani bu çok önemli. Aslında zenginler sürekli aktif sütunlarını arttırmak için pasif aktif sütunları karşılaştığında aktiflerini arttırmak, pasiflerini azaltmak için çalışıyorlar. Bir zengin para kazandığı zaman hemen aktifini arttırmalıyım diye düşünüyor ama bir fakir para kazandığında sürekli harcamalıyım veya o parayı kazandığım şekliyle korumak yerine farklı pasif şeyler almalıyım diye düşünüyor ama bunu düşündüğünün farkında değil. Robert Kiyosaki'nin bu kitabı bence herkes tarafından okunmalı. Bunun dışında ikinci kitabım Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi kitabı. Bu kitapta hem paranın tarihi hem paraya insanların bakış açısı, borsalara yönelik insanların bakış açısı ve insanların birçok para konusundaki yanıldığı ama gene yanıldığının farkında olmadığı şeyden bahsediyor Morgan Housel. Mesela milyonerlik meselesi. Aslında bir insan 1 milyon Türk lirası, 1 milyon dolar veya 100 bin doları, 100 bin Türk lirası olmasını istediğinde istediği şey şu. Yani ben 1 milyon dolarlık bir evim ve arabam olsun. Onu istiyor. Aslında biz milyonerliği farklı anlıyoruz. Milyonerlik dediğimiz şey milyon dolarlık bir ev ve arabaya sahip olmak değil. 1 milyon doların bankada olduğu zaman bir milyoner olmuş oluyorsun. Morgan Housel bunu çeşitli örneklerle açıklıyor. Mesela bir insan aslında 100 bin dolarlık finansal varlığa, tahvil olabilir, bono olabilir veya borsada hisse senedi olabilir. 100 bin dolarlık finansal varlığa sahipse onun gerçekten 100 bin doları var. Yoksa 100 bin dolarlık evi, eşyası, arabası olduğu zaman 100 bin dolarlık birisi olmuş olmuyor. Yani buradaki bunun gibi böyle paraya dair, finansa dair yanılgılarımız bu kitapta çokça anlatılıyor. Aynı zamanda genel kültürü çok arttıran bir kitap olduğunu düşünüyorum. Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi kitabını. E, Birçok farklı örnekler veriyor. Paraya dair, borsaya dair. Bu kitabın özelliği son yıllarda yazılmış bir kitap. Pandemiden sonra yazıldı. Hatta pandemi sırasında yazmış bu kitabı. Pandeminin de borsalara, finans dünyasına ve harcama alışkanlıklarına olan etkisini bu kitapta gözlemleyebiliyoruz. Robert Kiyosaki'nin bir kitabı daha çok 1990'lı yılların sonunda yazıldığı için Paranın Psikolojisi kitabını okurken günümüz finans dünyası hakkında daha iyi e, şeyler öğreniyoruz. Aynı zamanda Morgan Housel Amerikan borsalarının teknoloji açısından çok geliştiği, yani Tesla, Nvidia, Microsoft'un, Apple'ın çok yükseldiği dönemden sonra yazmış olduğu için teknoloji hisselerinin önemini de bu kitapla anlıyoruz. Bunun dışında son kitabım, önereceğim kitaplar arasında Borsada Tek Başına kitabı, Peter Lynch'in kitabı. Bu kitapta da çok fazla genel kültür arttırıcı şeyler var. Borsada Tek Başına kitabında Peter Lynch'in 20 yıl boyunca yönettiği fondaki hamlelerini, 20 yıl boyunca yaptığı çalışmaları, finansal okuryazarlığını arttırmak için, şirketleri incelemek için yaptığı çalışmaları görüyoruz. Burada Peter Lynch aslında iyi bir şirketin hissesini bulmak için iyi bir ekonomist, iyi bir borsacı veya iyi bir bankacı olmanın gerekmediğini, çok basit şeyler düşündüğümüzde de çok iyi yatırım fırsatları karşımıza çıktığını söylüyor. Peter Lynch'in bu kitabında dikkatimi çeken şey şu olmuştu. Lisede Peter Lynch matematik dersleri yerine daha çok Yunan felsefesi, mitoloji, dünya tarihi gibi dersler seçmeli almış. Seçmeli olarak lisede seçmiş. Ve bunun borsada çok katkısını görmüş. Aslında bizim finans dünyasının çok büyük oranda psikolojiye dayandığını, o psikolojiyi sağlam tutmak olduğunu Peter Lynch kitapta defalarca söylüyor ve hatta şunu söylüyor: İyi ki bu kadar çok matematik dersine maruz kalmadım. İyi ki üniversitede çok matematik okumadım, mitoloji okudum, Yunan felsefesi okudum diyor. Aslında borsada çok yüksek kapasiteli işlemler ve çok başarılı işlemler yapmak için matematiğin çok aşırı gerekli olmadığını Peter Lynch kitap boyunca söylüyor. Bu dikkatimi çekti. Yani ben de kendi alanım matematik olduğu için ve insanlarda şöyle bir algı var. Hani iyi matematikçiler borsada iyi matematik hamleleri yapar gibi bir şey var. Bu yanlış bir düşünce. Peter Lynch de bunun yanlış olduğunu zaten kitap boyunca söylüyor. Borsa Tek Başına kitabı da bence finans dünyasında e, ilgisi olan herkesin, finans dünyasında başarılı olmak isteyen herkesin okuması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Bu üç kitap tavsiyesini yaptım. Ben okumalarım bittikçe yeni kitaplar hakkında da konuşacağım kısa kısa.